Konya'da Türkiye'de en çok göç veren illerden birisi. Dolayısıyla neredeyse her şehirde gittiğimizde bir Konyalıyla buluşuyoruz, hasbihal ediyoruz. E-Hemşerilik uygulamasını bunun için başlattık. Kayıt olan derneklerimizle hem ilişkilerimizi arttırmak hem de kendi aranızda bir tanışıklık da oluşturmayı arzu ediyoruz. Bazen aynı şehirde bile olsa insanlar birbirini tanımıyorlar. Gastronomi festivalimiz dolayısıyla sizleri şehrimizde ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyorum tekrar. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Biz de Konya Büyükşehir Belediyesi olarak bundan sonra daha yakın temasta bulunmayı arzu ediyoruz.
Sağ olun efendim.